Evet arkadaşlar, bugün sizinle bomba nasıl atılır ve bomba atacağız. Şimdi ben öğrendiğimde şöyle çekiliyordu. Ama sizin onu yapmanıza gerek yok. Direkt bomba atabilecek bir oyuncu düşünün. Seçin, alın. Bu kadar. Ama çok basmanız gerek ki o top gol olsun. Kornerden atamadık. Dağıt şuradan Teo'ya gönderelim. Teo da şu işi halletsin. <gasps> Oy. Çaka gol. Bu arada dakika beş olduğunda kapatacağım kaydı. Bilginiz olsun. Messi. Messi. Bir tane bomba şeklinde vurdun da. Yukarıdan vurman gerek senin. Arkadaşlar illa bombacınızın olmasına gerek yok. Böyle atabilirsiniz. Parmağım çarptı. Ve böylece hiçbir sorun yaşamazsınız. Bombacım yok diye bomba atamam diye. Çaka. Foden. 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 Ah. Belki üç, belki üç veya beşte kapatacağım. Çok sıkıcı gelebilir. üçte kapatırım. Çünkü bu bir bilgi videosu. Foden, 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 Phil Foden! Direkt Mbappe gol. Son otuz saniye. Lan, hayır, şut çekseydim Allah beni kahretmesin. Birazdan video bitecek. Son bombamızı atalım. Çok çık.
Ya da üç onda kapatalım. Ya bir bomba atmadan kapatmam lan ben bu videoyu. İnat ettim, atacağım bir tane bomba. Mbappe. Messi, Xhaka, Mbappe, Foden. Artık bunu atarız. Foden'la atarız, bu işi bitiririz. Görüşürüz.